Ay hiç kilo hiç kilo almadım yani. Şurada bak ya. Ya da birazcık kilo aldım dayı. Of olmuyor ya. Bence hiç kilo yok ya. Yapacağım şimdi. Kap kapamıyor ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Ayağım. Ben neden bu kadar şişmanım? Hı. Ayağım ya, ben neden böyle kızım ya? Çok şişmanım abi ya. Evet ya, ben neden ben neden bu kadar kiloluyum ya? Evet evet. Pantolonun boyundan hadi galiba. Hadi uyuyor değil mi? Evet, çık, çıkıyor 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 hop. Bayağı hop hop bayağı hop bayağı hop hop bayağı. Ve oldu tam niye zaten ben de kilo ee, ne güzel ya yani. Zap zayıf bir kız olduğum için ben de kilo ne geçsin abi yani. Şu güzelliğe bak yani ben de kilo geçmez ki, no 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 no. Kilo olmak için daha gencim. Of of.